Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi miyiz? Arkadaşlar bugün sizlere Burdur Çavdır Ambarcık Yaylası'ndan sesleniyorum. Bugün bir papatya tarlasındayım, gezmeye geldim. Ee, böyle çok bunaldığımızda, sıkıldığımızda kendimizi böyle bir ormana, bir küçük bir parka bile olsa bir yeşilliğin içine atarsak stresimizi, sinirimizi, tüm negatif enerjimizi alır. Böyle bir ciğerlerimiz oksijenle dolsun. Biraz zihnimizi dinlendirelim, kendimizi dinleyelim. Sonrasında çalışmalarımıza devam edelim. Böyle ara ara farklı yerlere gitmek. Mesela şehirdeysek, çok bunaldıysak bir parka çıkmak bile bize çok iyi gelecektir. Çünkü doğayla iç içe olmak insan doğasına çok uygun bir şey. Ee, ve ne oluyor arkadaşlar? İçimize, ciğerlerimize bir yeşili çekiyoruz, oksijeni çekiyoruz. Bir e, ne geliyor? Pozitif enerjiyle yükleniyoruz ve sonrasında enerjik bir şekilde evlerimize dönüyoruz. Çalışmalara devam ediyoruz. Arkadaşlar ciddi anlamda doğa insana huzur veriyor. Böyle çok bunaldığımızda, daraldığımızda çıkalım bir on beş yirmi dakika yürüyüş yapalım. Bir parkta oturalım, bir çay kahve içelim, evimize dönelim. Tekrar tekrar çalışmalarımıza devam edelim. Her zaman yanınızdayım arkadaşlar. Her zaman destekçinizim. İyi günler dilerim. Hayırlı bayramlar.